Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Brookhaven'da Brawl Stars karakterleri yapacağım arkadaşlar. Bugünlük de Brawl Stars karakterleriyle. Şimdilik de şöyle bir sıfırlayalım. Evet. Şöyle ilk olarak şey yazalım. El Primo yazdım. Ama böyle şey olmadı. O yüzden kıyafetlerden seçeceğiz. Şöyle bir daha yazalım. El Primo yazdım. Gördüğünüz üzere hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar bir de şey yazalım. Ee, Poco. Poco yazdım. Abi böyle bir şey olmaz ya. Arkadaşlar bir de şöyle yazalım Brawl Stars karakterinde. Şöyle Leon yazalım. Leon. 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 Arkadaşlar Leon kostümü yapıyorum arkadaşlar. Tekrar Leon yazıyorum. Leon yazdım. Aha, Leon olacağım arkadaşlar. Bir de şey vardı, şapkası. Şapkasını da yapalım. Arkadaşlar Leon karakteri yapıyorum. Le olmadı, Leon. Yaptı. Yazdım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Leon oldum arkadaşlar. Efsanevi savaşçı olarak oynuyorum. Şimdilikle. Bu Leon oynamayı çok severim yanilikle. Evet arkadaşlar, bu sefer Leon karakteri yaptım. Sıradaki karakterimiz Spike yapacağım arkadaşlar. Şöyle Leon kostümünü bir silelim. Kardeşim ya, çekilir misiniz ya? Ya ben kostüm yapıyorum yahu. Arkadaşlar sıradaki Spike karakter yapacağım arkadaşlar. Kaktüs yani. Spike yazalım. Brawl Stars Spike. Spike yazdım arkadaşlar. Abi. Heh. Heh. Abi ben kaka Spike mı olayım arkadaşlar? Bir daha, bir daha yazdım arkadaşlar. Aha. Abi kıyafetim yok. Bu ne ya? Heh, geldi. Spike'ın yüzü nasıl ya? Şöyle mi? Heh, şöyle. Elleri yemyeşil. Yazdım. Abi Spike yok mu?
Saç olarak yazdım. Böyle mi olsun? Arkadaşlar şöyle nasıl olsun Spike'ın yüzü böyle böyle olsun yani. Hani böyle ağzı olsun var ya. Heh, bu. Ha, yüz gitti. Böyle olmasın. Heh, böyle. Şöyle saçımı kıpkırmızı yapayım. Şöyle kuafördeki. Heh. Hangi renk olsun? Kırmızı mı olsun? Kırmızı yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yangın mı var? Abi yangın kokusu alabiliyorum. Arkadaşlar Spike yaptım arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz ee, şöyle sıfırlayalım karakterimizi. Şöyle ten rengi olsun. Heh. Sıradaki karakterimiz Sandy yapacağız arkadaşlar. Şöyle Brawl Stars Sandy. Sandy yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar efsanevi savaşçıları yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kez daha Sandy yazalım. Sandy. Ya Brawl Stars olarak yazacağız. Brawl Stars Sandy yazdım. Arkadaşlar şöyle Brawl Stars Sandy yazalım. Yazdım. Abi Nita var. Abi ben Nita mı olsam? Yok. Melody olayım ben. Melody. Arkadaşlar Sandy olamıyorum ben. Melody olacağım ben. Melody'ye. Brawl Stars Me. Aa, olmadı. Arkadaşlar Brawl Stars'taki nasıl yazılır anlayamadım Melody'yi. Şöyle girelim Brawl Stars'a. Arkadaşlar Melody nasıl yapacağım anlayamadım ya. Adı nasıl yazılır anlayamadım. Şöyle oyunumuz açılsın. Hadi bakalım açıl açıl açıl. Açıl açıl açıl. Heh, açıldı. Bakalım Melody'nin Nasıl yazılıyormuş anlamadım. Nasıl yazılıyormuş?
Playtime's over, kids.
Heh, açıldı. Arkadaşlar melodiye böyle yazılıyor arkadaşlar. Oyun yeniden çıkıldı arkadaşlar. Melodiye nasıl yapacağım ya? Çok zor. Vallahi çok işim geldi. Hadi bakalım. Vallahi çok işim geldi. Sıkışmaya başladım. Hadi bakalım. Tekrar hoş geldiniz dedi. Arkadaşlar oyunun açılsın, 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 açılsın. Heh, açıldı. Arkadaşlar melodiye yapacağım arkadaşlar. Nasıl yapacağım melodiye? Heh, yazıyorum arkadaşlar. Brawl Stars Melodiye. Arkadaşlar melodiye böyle yazılıyormuş. Nasıl yazacağım ya? Şöyle yazalım. Bak o zaman kızlardan yapacağım. Melodiye. Melodiye. Arkadaşlar melodi de yapamıyorum ya. Çıldıracağım. Arkadaşlar şimdi sekiz bit yapacağım arkadaşlar. Şöyle heh bağladık. Arkadaşlar sekiz bit yapmayayım. Emz mi yapayım acaba? Ya ben seçemedim. Edgar yapayım arkadaşlar. Edgar. Edgar. Edgar yazdım. Oğlum Brawl Stars'taki yazacağım he. Brawl Stars Edgar. Edgar yazdım. Atkısı da varmış. Edgar. Arkadaşlar Edgar yapıyorum. Atkısı da var yani. Şöyle. Atkısı. Hı. Abi seçemiyorum, çıldıracağım. Abi nasıl yapıyorum atkı? Atkı yapamıyorum.
Atkı yazdım. Bu da pelerin mi? Yazdım. Ya bu hayvan tasması. Abi ya. Atkı yok mu? Bu olsun mu? Edgar olabiliyor ama değil. Abi ya. Siyah beyaz yazalım. Siyah ve beyaz. Bu sanki Edgar'a benzedi arkadaşlar. Tamam. Şöyle tekrar Edgar yazalım. Edgar. Brawl Stars Edgar yazdım. Çıktı mı? Arkadaşlar Edgar oldum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Brawl Stars'taki Edgar oldum arkadaşlar. Yani geğiriyordum az kalsın. Arkadaşlar Edgar'da yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Brawl Stars karakterleri de çok güzeldi. Ya da çok harika. Brawl Stars'ta çok güzel oynuyordum arkadaşlar. Brawl Stars karakterleri yaptım arkadaşlar. Oyunumuz bitti arkadaşlar. Çok güzel. Kendi normalime çevireyim bir de. Normali çevirdim mi? Heh, çevirdim. Arkadaşlar oyunumuz bitti arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.